Merhaba arkadaşlar, size bugün çadır tanıtacağım. Değişik, özellikli bir çadır olacak. Anlatacağım. Arkadaşlar bu çadırda herhangi bir çadırı tutacak direk, kazık herhangi bir şey yok. Bu çadırın özelliği şişme çadır. Şişireceğim. Beraber kuracağız, göreceksiniz. Bu şekilde bir hortumu var. Şöyle bir pompası var. Bir tarafı şişirmek için bu pompanın, bir tarafı da var olan havayı çıkarmak için. Çadırımızın şurasında bir tane sibop var. Bu şekilde takıyoruz. Kurulumu çok basit. Yani bir çocuk bile bu çadırı kurabilir. Bu şekilde pompalıyoruz. Sadece şişirerek kurabiliyoruz bu çadırı. Eğer bu çadırdan, daha doğrusu bu çadıra sahip olan başka bir arkadaşım varsa lütfen bu videonun altına yorum yazsın. Kimlerde var diye merak ediyorum. Sadece bende var olduğunu biliyorum bu çadırdan veya birkaç tane daha. Çünkü aldığım firma bundan kamp çadırı olarak üretmediğini söyledi bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir çocuk bile bu çadırı şişirebilir ve kurabilir. Sadece pompalamak yeterli.
Nereden devam edelim? Yoruldun sen. Yavaş yavaş iskelet oluşmaya başladı. Birazcık şöyle destek sağlamamız gerekiyor. Şişir. Fazla pompaladığınız zaman yanındaki fazla hava valfi var. Oradan tahliye ediyor. Hani fazla şişirim patlar diye bir derdimiz yok. Şu anda şişti. Kapağını da kapatıyoruz. Bu çadırımız 4 kişilik. Yani su geçirmiyor. Arkada bir penceresi var. İçeride görüyorsunuz çadırın direklerini. Bu şekilde bayağı bir kalın bir malzemeden yapılmış kanvas. Buradan da göstereyim size. Kalın. Beraberinde bu pompayı verdiler. Bu şekilde bir tamir kiti var. İçinde neler var bakalım. Yama var. Birkaç tane. Ondan sonra bunlar yapıştırıcılar. Patlarsa diye. Çok nadir patlama olabilirmiş. Bunlar da geri kalan kazıkları. Sadece sabitlemek için bunlar. Ve ipi var. Bu şekilde. Çadırımızın tek artısı şişme çadır olması. Tabii ki su da geçirmiyor. Yalnız malzemeler kalın olduğu için bayağı bir büyük kaba bir çanta oluşuyor. Bunun için de büyük bagajlı bir aracınızın olması lazım. Başka eksisi nedir biliyor musunuz? Tentesi yok. Onun da artık kendiniz mi tasarlarsınız? Çünkü üstüne bir branda gerip öne doğru bir iki tane sopayla bir branda oluşturulabilir. Etrafını dolaştıracağım.
Yani benim hoşuma gitti. Kullanacağım. Göreceğim. Bir tane penceresi var işte burada, içeriden gözüken pencere. Altta bir içeriden kullanabileceğiniz bir saklama cebi var. Etrafı böyle. Yani benim boyum 1.72. Aşağı yukarı benim boyumda bir çadır. İçine giriyorum. İçine rahat 4 kişi girer. 4 kişi sığabilir. Yani ayakta durabiliyorsunuz hafif boynunuzu eğerek. Güzel yani, sağlam. Rüzgarda, yağmurda herhangi bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Ben yağmurda kullandım, yağmur geçirmiyor. Bu kapının da bu şekilde öne doğru açılması, yani bunun bir eksisi diyelim. Yani içine toparlayıp şu araya sıkıştırabilirsiniz. Göstereceğim. Pratik bir kamp çadırı. Son olarak söyleyeceğim şey arkadaşlar, bu çadırı kurduğunuz zemin düz olması lazım. Yani taşların dikendir, cam kırığı, herhangi bir şey olmaması lazım. Sonuçta şişme çadır. Yani patlamaz ama bir ufak bir şey gelir, patlar. Tatiliniz ve kampınız zehir olmasın. Başta söylediğim gibi bu çadırdan eğer sizlerde de varsa bana yorumlarda yazmak isterseniz yazın. Çok merak ediyorum ben de kimde var diye. Bu kadar. İyi tatiller, iyi kamp yapmalar diliyorum size.